Hatay'da depremzedeleri anma programında C H P'ye büyük öfke vardı. Özgür Özel ve Hatay'da yeniden aday gösterilen Lütfü Savaş protesto edildi. İkili alandan güçlükle ayrıldı.
Yuhaladılar, ıslıkladılar, istifaya çağırdılar. Hatay'da depremin birinci yılında düzenlenen anma programına protesto damga vurdu. Yıkımın en ağır hissedildiği Hatay'da Lütfü Savaş'ın C H P tarafından yeniden aday gösterilmesi tepkiyle karşılanmıştı. Tepki anma programında protestoya dönüştü. Hataylılar Lütfü Savaş'ı istifaya çağırdı. Lütfü Savaş'ı aday gösteren C H P Genel Başkanı Özgür Özel de protesto edildi. İkili alandan güçlükle ayrıldı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e tepki bununla sınırlı kalmadı. Gaziantep İslahiye'de de protesto edildi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şehitlik ziyaretinde Özel'in siyasi açıklamaları depremzedeleri kızdırdı. Vatandaşlar burası siyaset yeri değil diyerek Özel'e tepki gösterdi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.